Merhabalar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı 3 adım AYT deneme sınavlarının ikinci adım birinci denemesinin biyoloji kısımlarını birlikte çözeceğiz. Elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenebilir, yorum yapabilir ve abone olarak bana destek olabilirsiniz dedikten sonra ilk sorumuza geçelim isterseniz. 28. sorudan başlıyoruz. Demiş ki homeostasinin korunmasında etkili olan aldosteronun aşırı salgılanması durumunda hangilerinin gerçekleşmesi beklenmez? İlk olarak odaklanacağımız buradaki aldosterondur. Aldosteron hakkında birazcık inceleme yapalım şöyle. Ne biliyoruz? Böbrek üstü kısmının kabuğundan salgılanır. Salgılanma olarak sodyum ve potasyum dengesini ayarlar. Temel görevi de budur zaten. O zaman şıklara yönelelim hemen. Kan basıncı azalır demiş. Hayır, buradaki kan basıncının artmasını bekleriz. Neden? Sodyumun geri emiliminin yapılması buradaki kandaki ozmotik basıncı değiştireceğinden kan basıncında azalma görülmeyecektir. Bu gerçekleşmez. Potasyum atılım hızı artar demiş. Bu doğru. Neden? Sodyumun geri emilimini yaparken potasyumun burada atılımını sağlayacaktır. Bu yüzden doğru. Kanın hacmi artar. Kanın hacmi veya diğer ismiyle kanın ağırlığıdır. Burada da ne diyeceğiz? Sodyumun geri emilimini yaptığı için kan hacminde bir miktar artma gözlenir. Sodyum geri emilimi artar. Evet, vücudun ihtiyaç olduğu sodyumu geri emilmesini sağlamak için aldosteron çalışma yapacaktır. O yüzden beklenemezi sorduğu için cevaba Adana diyoruz. Solunum gazlarının taşınmasında görev yapan hemoglobin molekülü ile karbonik anhidraz enzimi ile ilgili hangileri ortaktır? Biz hemoglobinle ilgili ne biliyoruz ve karbonik anhidrazla ilgili ne biliyoruz? Şimdi hiç şıklara bakmadan karbonik anhidrazı görünce yapmamız gereken bir yorum var. O da bunun tersinir bir şekilde çalıştığıdır. Şıkta var mı? Yok. O zaman okuyalım. Yapısında peptit bağı bulundurma ortaktır çünkü ikisi de protein yapılıdır. Bu önemli. Kırmızı kemik iliğinde sentezlenme. Evet, kırmızı kemik iliğinde sentezlenecek. Hemoglobin zaten kan hücresi sayılabilir. Karbonik anhidraz da aynı şekilde buna bağlı bir moleküldür. Akyuvarda bulunma. Hayır, akyuvarda karbonik anhidraz işlev yapmayacaktır. DNA şifresine göre sentezlenme. Bütün proteinlerin Ortak özelliğidir. O yüzden dikkat edeceğiz. Cevabımız da ne oluyor? Denizli seçeneği 1, 2 ve 4 oluyor. Uyarılan bir efektör organda oluşacak tepki şiddeti hangilerine bağlı olarak değişebilir? Bakın dikkat edin. Tepkinin şiddetinden bahsediyor. Şiddet dediği biz bunu burada sayı gibi de düşünebiliriz. Bakalım. Uyarının frekansı, evet, ya da genlik de diyebilirdi. Dikkat edelim. Genlik demeyelim ya da pek sağlıklı olmadı. Şey diyelim. Saniyedeki impuls. Gelen impuls sayısının artması buradaki tepki şiddetini de artıracaktır. Uyarının etki süresi, evet, bir elinizi sobaya koyduğunuzda ne kadar kalırsa beyin onu o kadar artan şekilde uyarmaya devam edecek sizi. Uyarının şiddeti de zaten tepki şiddetini belirleyen temel faktörlerden biri. Cevap Edirne olacak. Bunu uyarı hızıyla karıştırmayın. İmpuls hızı veya ya hep ya hiç yasasıyla. Çünkü biz orada birinde direkt bir sinir telinden bahsederken burada oluşacak tepki şiddetinden bahsediyoruz. Güzel bir soru. 2022'de mi çıkmıştı tam emin değilim ama 2023 AYT'de de çıkabilecek bir soru. Ama ben bu sene bağışıklıktan bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim. Demiş ki kana emilen işaretli amino asidin kalbe ulaşma süresince gerçekleşme sırası doğru verilmiştir. Şimdi ince bağırsaktan emilecek değil mi? Şurası ince bağırsak olsun. İnce bağırsaktan emildikten sonra ben ne bekliyorum? Buradaki amino asidin ilk olarak nereye geçecek? Kapı toplar damarına. Yağ olsaydı bakın bunu diyemezdik. Neden? O lenflerle birlikte şilomikron olarak taşınacaktı. Güzel, kapı toplar damarına gitti. Peki kapı toplar damarından sonra nereye geçmesini beklerim ben? Karaciğere geçmesini beklerim. Yani birden bir 4'e geçecek karaciğer olarak. Karaciğerden sonra nereye gider? Karaciğer üstü toplar damara ki karaciğerden alınabilsin. Ardından da alt ana toplar damar ve kalp amino asit yani 2 olacak. 1, 4, 3, 2 yanılmıyorsam Bursa seçeneğinde geliyor. Bir popülasyonun taşıma kapasitesi ile ilgili demiş. Hangisi doğrudur? Çevresel koşullar kapasitedeki birey sayısını değiştirir. Evet, çevre koşulları veya çevre direnci bu popülasyon üzerinde ne kadar etkiliyse taşıma kapasitesi de onunla doğru orantılı veya çevre direnciyle ters orantılı olarak değişecektir diyeceğiz. Yani bu doğru bir öncül. Birey sayısı taşıma kapasitesine yaklaştıkça büyüme hızı yavaşlar. Evet, hatta biz bunun eğrilerini çizdiğimizde bir tane S tipi grafik alalım. Yanlış çizdim. Şöyle. Ne olacak? Bakın taşıma kapasitesine ulaştıktan sonra buradaki artış hızının azaldığını görüyoruz. Anlık değişim hızı da diyebilirsiniz buna. Diğer ismiyle nedir bu? Türevdir. Yani buradan bir doğru geçireceksiniz. Tabii bu kadar uzaktan değil. Bir doğru geçireceksiniz ve temas ettiği andaki hız. Biz bunun üzerinden değerlendirme yaparız. Bunu da türevle hesaplayabiliriz ancak. Çünkü tam bir grafik değil. Biraz parabolik, biraz logaritmik bir grafik oluşturuyor. Farklı yaşam alanlarındaki kapasitelerin birey sayısı aynı olmak zorundadır. Sorunun öncülüyle de alakası yok. Ayrıca farklı yaşam alanı ya da habitattaki birey sayıları aynı olmak zorunda değildir. Diyelim ki bir bitki türü düşünelim. A bitkisi olsun, bir de B bitkisi olsun. Ve bunların farklı alanlarında A bitkisi daha fazlayken B bitkisi daha az olabilir. Bu kendi aralarındaki iç uyumdur diyeceğiz. Cevap Denizli. Menstrual döngüde hangi sırayla gerçekleşir demiş. Şimdi ilk olarak döllenme olacak. Bir bakalım. Ama döllenme yok. O zaman ne yapacağız? Şıkları okuyup ona göre bir sıralama yapacağız. Şimdi ilk olarak FSH'ın etkisiyle folikül büyüyecek ve birazcık olgunlaşacak değil mi? Neden? Çünkü folikül ilk birinci oosit kısmındayken metafaz 2'de bekliyordu. Ardından bu uyarıları aldıktan sonra mayoz bölünmesini tamamlamış ve kendi artık olgun bir oosit haline gelmiş oluyordu. Çiftleşmeye veyahut diğer ismiyle döllenmeye tabi olacak şekle geliyordu. O zaman ilk sırada FSH'ın etkisiyle şuraya FSH yazalım. Ne gelecek? 4 gelecek. Peki ardından bu folikül ne olacak? Parçalanma, korpus luteum, kanda progesteronun artması. İlk olarak şey bekliyorum ben. Ne yalan söyleyeyim. Bir folikül parçalanır ki kendi kalsın orada. Folikül parçalandı. Tamam. Ardından kanda progesteron artacak. Bu folikülün parçalanması ya da atılmasıyla birlikte değil mi? Bu progesteronun artışından sonra da artık geride bıraktığı korpus luteum, ki korpus luteum hamilelik olmasa da olsa da ilk aylar, hamilelik olsa ilk aylarda, olmasa da ilk zaman aralığında progesteronun ciddi bir miktar artıracaktı. Sonra da korpus luteum bozulsun ki progesteron miktarında da azalma olsun diye sıralayabiliriz. Eleyici bir soru. 4, 1, 3, 2 diye düşünüyorum.
Bir kloroplast vermiş bize. X bölgesi gösterilmiştir. Burada ne görüyoruz? Bakın granumları görüyoruz. Işık enerjisinin kimyasal enerjiye dönüşmesi. Burada diyor ki fotofosforilasyon yapıyor musun? Bakalım. Şimdi kimyasal enerjiye dönüşmesine ne demiştik biz? ATP sentezi demiştik. Bize verdiği kısım granumlar olduğu için şöyle bizim için neydi? Stroma ve tilakoid zarda gerçekleşecek. O yüzden X'de gerçekleşir diyemeyiz. Bu da çok güzel bir soru. Karbondioksit özümlemesi ve oksijenin üretilmesi buradaki nerede gerçekleşir? Granumlarda gerçekleşir. O yüzden cevabımız Denizli şıkkında gelecek diye düşünüyorum. Yine bir bakalım. Biraz yanlış düşünmüşüm. O yüzden bir görsel buldum. Birlikte de görelim diye yanlış çözdüm o soruyu. Düzeltelim şimdi. Işık enerjisinin kimyasal enerjiye dönüşmesi. Burada ATP'den bahsetmiştik değil mi? Bakın gelen ışık ilk olarak granum üzerine giriyor. Buradaki. Ardından buradan ATP olup Kelvin döngüsüne giriyor. Ben onu karıştırdım. Yani buradaki evet bu bölgede gerçekleşir diyebiliriz. Peki karbondioksit özümlemesi. Karbondioksit özümlemesi buradaki kloroplastın sitoplazma kısmında gerçekleşecek ve ışıktan bağımsız reaksiyon evresinde gerçekleşecek. Bu yüzden bu hatalı. Oksijen üretilmesi zaten buradaki temel başlı başına bir işlev diyebiliriz. Yani oksijen çıkışı da var. Doğru cevabım 1-3 olması gerekiyor. Kusura bakmayın. En azından erken görüp düzelttik. Geçtik 35. soruya. Ökaryot bir hücrede bulunan DNA, RNA molekülleri ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi pürin bir de pirimidin bazları var. Bunları nasıl kodlamıştık? Trabzonspor, Ankara Gücü olarak. Ama hangisi Trabzonspor? Pürin, şöyle yazalım. Bölü bir de pirimidin var. Pürin kısmına Ankara Gücü diyoruz. Pirimidin kısmına da Trabzonspor diyoruz. Ve bunların sayısı ne olacak? Birbirlerine eşit çıkacak diyeceğiz. Şimdi DNA ve RNA için pürin bazı çeşitleri aynıdır. Dikkat edin. Burada pürin, pirimidin hangisi hangisi bilmezseniz soru gider. Pürin demiş. Pürinde adenin var ama RNA'da adenin yok. Bu ortak değildir.
Nükleotitleri hidrojen bağlarıyla bağlar. Şimdi bakın burası çok tehlikeli. Biri çift zincirliyken diğeri nedir? Tek zincirli bir yapıya sahiptir. Yani DNA'da ikili nükleotitler arasında ben hidrojen bağı kurulmasını beklerken diğer kısımda ne yapıyorum? Beklemiyorum. Ben pürin pirimidini hatalı mı yazdım diye düşünüyorum şu an. Yok, hatalı yazmadım da doğru söyleyip yanlış almak da farklı. Adenin hepsinde ortak, adenine bağlı kalan timin ortak değil. O yüzden pürin baz çeşitleri aynı. Neden? Çünkü ikisinde de adenin ve guanin var. Kusura bakmayın fark ettiyseniz. Nükleotitleri hidrojen bağlarıyla bağlama ortak değildir. Neden? Biri ikili zincir, diğerinde bu ikili zincir yapı yok. Yani DNA ve RNA çizecek olursak şöyle bir DNA alalım. Şu DNA, şu da bizim RNA'mız bakın. DNA'da karşılıklı gelenler arasında hidrojen bağı kurulabilir. Şu şekilde. Dedim, hatalı bir yargı kullandım. Neden? Çünkü mRNA'nın tRNA kısmında H bağı kurulabilir. Ama bize ne demiş? Nükleotitler arasında demiş. Bu yüzden hatalı. Aynı sayıda nükleotit içermek, bu da doğru değildir. Sentezlendiği yere, çeşite ve işleve göre değişecektir. Bu da Adana seçeneği doğru cevap. Demiş ki bu amino asitlerin kullanıldığı bir peptit sentezinde görev alan kalıp ipliğin nükleotit dizilişi bu şekildedir. Sentezlenen peptitteki amino asitlerin sırası hangisinde doğru olarak gösterilmiştir demiş. Burada da ne yapacağız? Kod, kodon ve antikodon ilişkisini kurmamız gerekiyor. Şimdi kodonlarımız bunlar. Birincisi bakın. Şimdi bu DNA'daki kalıp zincir değil mi? Evet. İsterseniz gelin bunu ilk şeye çevirelim. mRNA'daki kalıp zincire. Birincisi için urasil yok değil, bak yine aynı hata. Timinin karşısına adenin, adeninin karşısına urasil, sitozinin karşısına guanin. Bakın metiyonin geldi. Aynı zamanda bunun ismi nedir? Metiyonindir. Start kodonu ya da başlangıç kodonu diyebilirsiniz. Ardından timinin karşısına adenin, sitozininkine guanin, urasil değil. Adeninin karşısına timin gelemeyeceği için urasil yani agu. Agu hangisinde var?
3'te var. O zaman ilk 5, ardından 3. Aynısını burada yapalım. Timinin karşısına adenin, urasil ve sitozin. AUC nerede var? Bakın şurada gördüm. 4. Sitozin geldi. Sitozin geldi. Guanin geldi. Sitozin, sitozin, guanin 2'de geldi. 5, 3, 4, 2. 5, 3, 4, 2. Başka şık da yok zaten. Bursa olacak. Şuna dikkat ediyorsunuz. Burada hem sıralama hem stop kodonları önemli. Bir de bakın bir amino asidin birden fazla mRNA karşılığı var. Bu hem mutasyonu azaltmak hem de kalıtsal çeşitliliği koruma altına almak için önemli bir adımdır. Kolesistokinin, gastrin ve sekretin hormonlarının görevleri hangisinde doğru olarak ne demiş? Eşleştirilmiştir demiş. Bakalım. Şimdi kolesistokinin ne biliyoruz? Pankreası sindirim enzimleri salgılaması için uyaracak. Bunu biliyoruz. Ne olabilir bunlar? Lipazlar olabilir, nükleazlar olabilir, tripsinojen olabilir. Bunun gibi enzimleri salgılaması için kolesistokinin pankreası uyaracaktır. Yani birinciye C gelecek. Gastrin ne yapar? Bu da mideyi uyarır ve buradaki hidroklorik asit salınımını sağlar diyebiliriz. Yani Adana. Sekretin ne peki? Pankreası bikarbonat iyonları salgılaması için uyarır. Sekretin ve kolesistokinin soru niteliği taşıyan önemli başlıkların içinde gelir. Buna lütfen dikkat edelim. Uzaktaki bir nesneye bakıldığında göz uyumuyla ilgili hangisi gerçekleşir demiş. Şimdi uzaktaki nesne. Bakalım şöyle bir göz alalım. Şöyle. Bu da uzaktaki bir ne olsun? Nesne olsun. Şimdi ben buna baktığımda klasik olarak bir şey çizimi yapalım. Asal eksen, ışığın yansıma mekanikleri. Şöyle. Şöyle ben buna baktım. Ardından ne oldu? Işık dağıldı. Ve ardından benim tekrar gözüme gelecek. Farazi bir çizim yaparsak bu şekilde görme olayı ne olacak? Gerçekleşmiş olacak. Şimdi ben yakındakine bakarsam ne olur? Uzaktakine bakarsam ne olur? Bunu bilmek lazım. Kirpiksi cisimdeki asıcı bağlar kasılır. Asıcı bağların kasılması buradaki göz bebeğinin büyümesini sağlayacaktır. Şöyle bir göz bebeğimiz olsun. Şuradakiler asıcı bağlar. Bunlar kasıldığında nasıl kasılır bunlar? Şu şekilde. Ne olacak? İçerideki göz bebeği de normale göre birazcık daha kasılmış olacak ve göz bebeği büyüyecek. Yani bu ikisi doğru. Mercek kalınlaşır mı? Hayır. Neden? Çünkü göz bebeğinin büyümesi merceğin kalınlaşması değil incelmesini sağlar. Çünkü mercek normale göre diyelim ki şu şekildeyse artık bu şekle geliyor gibi düşünebiliriz. Kirpiksi Cisimdeki düz kaslar gevşer. Bakın asıcı bağlar ve düz kaslar birbirine antagonist çalışır. Biri kasılırken diğeri gevşer ki onun kasılmasına mahal versin. Cevap Denizli olacak. Süngerimsi kemik doku ile ilgili şimdi süngerimsi kemik doku ne biliyorum? Uzun kemiklerde uca yakın ve uzun olmayan yani kısa ve yassı kemiklerde ise iç kısımda bulunacak. Doğrudur sormuş. Bakalım. Şimdi gözenekli yapısından dolayı hafiftir. Doğru. Baskılara dayanıksızdır. Hayır. Esneklik kabiliyeti yüksektir. Bu yüzden sert kemiğe göre baskılara daha dayanıklıdır. Kırmızı kemik iliği bulundurur. Doğru. Yassı kemiklerin iç kısmında bulunur. Bunu söylemiştik zaten. Aynı zamanda kısa kemiklerin de iç kısmında bulunur. Sadece uzun kemiklerin dışında bulunur diyeceğiz. Cevabımız 1, 3 ve 4. 38 ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Dün deneme sınavında denk geldiğim bir kavramdı. Buradaki radopsin denilen bir pigment. Buna dikkat edelim. Meali de şuymuş. Fazla ışıkta ya da uyaranda gözü dengelemekmiş. Yani çok ışık alınca radopsin miktarı ne olacakmış? Azalacakmış normale göre. Gibi gibi sorular çıkabiliyor. Hatta o öncülü size okusam ya. Onu da çözelim bahanelikçe, durun. Şuradaydı galiba soru. Okuyayım. Bakın. Demiş ki soruda. Göz bebeği refleksini izlemek isteyen Mehmet elindeki el fenerini yakarak arkadaşı Selim'in gözüne doğru tutar ve yavaş yavaş yaklaştırır. Buna göre hangileri gerçekleşir demiş. Şıkları okuyorum size. Göz bebeğinin küçülmesi, çubuk reseptörlerdeki radopsin miktarının artması, göz merceğinin kırıcılığının artması ve kirpiksi kasların gevşemesi. Aynı soru mantığıyla çözelim. Göz bebeği küçülecek. Neden? Yakına ışık tutuyorum. Göz bebeği küçüldüğü için ne olacak? Göz merceğinin kırıcılığı artacak. Çünkü bombeleşecek. Kirpiksi kaslar gevşemeyecek. Ne oluyor? Göz bebeği küçüldüğü için kasılacak. Dikkat edin. Çubuk reseptörlerdeki radopsin miktarının artması değil, burada azalması olacak. Hatalı bir öncüldü. Bunu da şöylelikle halletmiş olalım dedik. Başka 40'tayız. Böbreğin korteks bölgesinde yapılardan hangisi bulunur demiş. Korteks, bakın. Dikkat edin. Korteks neydi? Bu üst kısmıydı. Hemen hatta bir müsaade ederseniz görsel alayım.
Korteksi. Şöyle. Şu güzel olabilir. Ama Türkçe olsun. Hop, hop, hop. Videoyu durduramadım da şu an. Heh. Bu galiba iyi. Resmi kopyala. İnşallah telif yemeyiz. Şöyle pat yapıştırayım. Birazcık bakın resme, inceleyin. Şöyle alta koyayım. Demiş ki hangileri bulunur? Böbreğin korteks kısmında. Ama bununla alakalı değilmiş. Okey. Hiç gerek yok. Hangisi böbreğin korteks, hangisi de alt havuzcuk kısmında kalacak diye soruyor bize. O zaman buna göre yorumlayalım. Ben hormonla ilgili bir soru soracak sanmıştım. Glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü ve buradaki proksimal tüp korteks bölgesinde bulunurken Henle kulbu ve havuzcuk nerede bulunacak? İç kısımda bulunacak. Yani 1, 2, 4 olacak. Ufak bir çizimle göstereyim izninizle. Şöyle çizecek olursak böbrek yapısını. Şöyle bir çizik atarsınız bakın. Şu kısımdakiler altta kalır. Şu üst kısımda kortekste kalır. Glomerulus kılcalı, Bowman kapsülü ya da ikisinin bulunduğu Malpighi cisimciği. Şurası proksimal tüptür. Şurası distal tüptür. Dikkat edin, distal tüp tartışmalıdır birazcık. Henle kulbu evet altta bulunacak ve havuzcuk kısmı da alt kısımda bulunacak diyebiliriz. Cevap Ceyhan. Evet, böylelikle çözümleri bitirmiş olduk. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Elimden geldiğince anlattım. Konu anlatımda yapmış olduk birlikte diye düşünüyorum. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.